Nizar Azizoğlu'ndaki hissesini satmayı düşünüyor.
Hissesini mi satacak? Nereden çıktı bu şimdi yenge?
Babana çok gücenmiş. Yolumu ayıracağım diyor. E haklı da. Hasan abim Nizar'ı çok kırmış.
Sen canını sıkma. Amcamın mizacı böyle. Kızdı mı hiçbir şey gözü görmez. Ama sonra da unutur gider.
Yok öyle değil bu sefer Hazar. Ailem beni dışladı diye çok kırılmış. Gözü iyice kararmış anlayacağın. Besbelli dediğini yapacak bu sefer.
Yenge olur mu öyle şey? Ne demek amcamı dışlamak? Aile içinde olur böyle şeyler. Ama şunu iyi bil. Hiç kimse bu aileyi parçalayamaz.
Peki nasıl olacak Bennu? Unutabilecek misin Yusuf'u?
Herkes ayrılır, siz ayrılamazsınız sanırdım. Kalbinden söküp atabilecek misin?
Ben mecburum Yusuf'u unutmaya. Babama söz verdim.
Babana o kadar direndin. Nasıl oldu da ikna etti seni?
Ben Yusuf'tan vazgeçtim, babam da silahından. Silahını bırakmaya söz verdi. Bu sevda herkese acı verdi. Daha çok can yakmasın. Yanacaksa benim canım yansın artık. Hiç değilse siz kavuştunuz. Hazar'la ikinize o kadar imreniyorum ki. Ne oldu? Neyiniz var sizin?
Yani haklısın. Nikahta keramet varmış.
Lafımı iyi dinle. Bu çocuk hapisten kaçtı. Onu korumaya çalışıyorsan senin de başın belaya girer.
Vallahi Yusuf'un hapse girdiğinden bile haberim yok.
Şimdi haberim var. Amcasısın. Buraya gelmeyip de nereye gidecek?
İstanbul'a geldiğine belli.
Senin yeğen buralarda bir yerde. Mutlaka sana gelecek. Eninde sonunda gelecek. Ve benim mutlaka haberim olacak. Ayağını denk al, gözüm üstünde.
Çek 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 çek. Gel lan buraya. Gel lan buraya ırz düşmanı Deyus.
Gelmem.
Gel lan erkek sen.
Geleceğim. Ama ben almaya geleceğim.
Diğer tetkikler normal. Ameliyat için sakınca yok. Ancak birçok yönden çok riskli ve sakıncalı bir ameliyat.
Ben hazırım doktor bey.
Evdekiler ne diyor? Biliyorlar mı?
Onlar iyileşeceğimi düşünüyorlar.
Ya pardon, bilmemiz gereken bir şey mi var?
Civan, ailenin durumu bilmesi gerek.
Hangi durumu bilmesi gerek?
Sonuç açısından garanti veremiyoruz. Her şey ameliyat anında belirlenecek. En küçük hatada tüm vücut felç de olabilir.
Nasıl yani? Daha kötü durumda da çıkabilir mi?
Bu sadece bir ihtimal Cesur.
Bu küçük bir ihtimal değil Civan. Bak, şarapnel parçası tam şurada, 11 ve 12. omurlar arasında ve ön tarafta. Yani çıkartılması zor bir yerde. Ameliyat bölgesi çok kritik bir nokta. En iyisi siz birlikte biraz düşünün. Durumu bir kez daha değerlendirin. Ha, ameliyat izin belgeleri. Karar verdiğinizde imzalanması gerek.